Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptoloji Mining'e hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün en son tanıttığım LordMining sistemi ile alakalı olarak arkadaşlar yatırımımız ne kadar oldu ve ne kadar çekim aldık? Bununla ilgili bir hem canlı çekim videosu çekmek istedim hem de sizin de görmenizi istedim. Şimdi arkadaşlar toplamda bizim buraya yatırımımız doksan beş dolarlık bir yatırım var ve toplamda kazandığımız miktar altmış dolar bandına ulaştı. Toplam çektiğimiz miktar ise elli dolar bandında arkadaşlar. Şimdi biz sisteme Tron üzerinden bir yatırım yapmıştık. Bu yatırımı da Make a Deposit kısmından yapmıştık arkadaşlar. Ee, ben sistemin ilk tanıtım videosunda detaylı şekilde anlatmıştım. Kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Gene arkadaşlar buraya yatırım yapacak arkadaşlarımız yirmi dolarlık, e, en düşük paket seçimi var. Bunun eğer altında yatırım yapacaksanız arkadaşlar Select Multi Currently Earning diye bir sistem var. Yani buraya atıp mesela on beş dolarınız var, yatırım yapabilirsiniz. Ortalama yirmi günde amorti ediyor arkadaşlar. Biz ne kadar kazandık, ne kadar sürede oldu hepsini göstereceğim size. Şimdi paketler otuz günlük arkadaşlar. otuz günde yüzde yüz otuz dört, e, şeklinde ilerliyor. Genel olarak zaten o paketlerde de yazıyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar, e, gün kazandığımız miktarlar ve, e, yatırımlarımızdan dolayı ne kadar geldiği gösteriliyor. Şimdi biz, yani ben genel olarak yedi nokta altmış bir dolar bandını çekiyorum. Hep, e, iki günde bir çekim alabiliyorum sistemden ve bu şekilde ortalama ne kadar süre çekim almışım? Ee, ayın yirmi yedi, yirmi dokuz ve bundan öncesi de var arkadaşlar. Yani şu an, e, şu kısımda olması gerekiyor. Hemen sayfayı küçülteyim. Gelmedi. Hemen şuraya bir tık tıklayabilirsem, e, konuşma butonunun bir tık arkasında kalmış. Hemen yani, e, çünkü sistemle ilgili olarak arkadaşlar bir iki üç haftaya yakın oldu. Hatta iki hafta falan oldu. E, ilk yatırımımızdan itibaren isterseniz de şöyle hemen gidelim gösterelim. Gerçi gerek yok aslında. Çünkü yedi nokta altmış bir dolar iki günde bir çekiyorum. Ortalama elli dolarlık bir çekim almışım. Ne kadar güne tekabül ediyor? Ortalama yedi günlük bir zaman diliminden bahsediyoruz. Yani biz bir haftada, yani şey olarak çekim olarak totalde bir iki haftalık bir zaman diliminde bu banda ulaştık arkadaşlar. Ve sistem, sistemle ilgili arkadaşlar yatırım yapmayan arkadaşlarımız, düşünen arkadaşlarımız yapabilirler. Sistemle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bundan sonraki gün, yani ben, yani benim düşüncem bu şekilde. Zaten kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar.
Yani bir yirmi yirmi beş, e, minimum gün olarak hala görüyorum sistemi. Biz yatırım yapalı iki hafta kadar oldu arkadaşlar. Ben on dolarlık ilk yatırım yapmıştım. Ondan sonra sistemi detaylıca inceleyince daha iyi olduğunu gördüm ve bundan dolayı da bir ekstra altmış beş yani dolarlık bir miktar daha yatırdım. Kendilerinin verdiği bir miktar daha vardı, on dolarlık. Yani totalde ben bir seksen beş dolarlık bir miktar yatırımı yaptım. Yani bundan kaynaklı olarak da arkadaşlar güzel getirisi oldu. Ee, e, referans sisteminden, e, getirimiz bir on beş dolarlık bantta var arkadaşlar. Yani bu miktar bunda şu an gözükmüyor. Yani benim normal kazancım bu şekilde. Yani on bir kişilik bir referans bandımız var. Burada bayağı düşük ama yani normalde daha çok etkinlik bekliyorum. Yani ins-, yani çünkü güvenilir bir sistem olduğundan bahsetmiştim. Bakalım ilerleyen dönemlerde zaten sistemin minimum altı ay açık kalacağını söylediler. Yani biz de bunun doğrultusunda bu sistemleri tanıtıyoruz ve yapıyoruz. Yani inşallah iyi olur. Arkadaşlar çekim yapmak isteyen arkadaşlarımız Tron üzerinden minimum, e, beş dolar birikmesi gerekiyor. Ve eğer gündelik olarak çekim yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa, e, yüz doları aşkın bir yatırım istiyor. Yani yüz on dolar civarı falan. E, o da yirmi günde amorti ediyor kendisini. Yani bu şekilde ilerliyor sistem. Biz yatırımımızı yaptıktan sonraki bir iki, iki hafta geçti. iki haftada da zaten yarısından çoğunu almışız. Ee, bunun dışında arkadaşlar anlatabileceğim sistemi güvenilir şekilde iki adımlı doğrulaması var. Referans sistemindeki getirisi güzel. Yani depozitlerinizi direkt görüntüleyebiliyorsunuz veya kişisel bilgilerinizi güncelleyebiliyorsunuz. Yani sisteme sizin dışınızda birisinin etkinlik göstermesi imkansız gibi bir şey. Bir kere tanımladığınız cüzdanı tekrar değiştiremiyorlar. Yani sadece sizin cüzdanınıza gelir, sizin cüzdanınızdan gider. Bu şekilde ilerliyor. Neyse arkadaşlar, ben videoyu fazla uzun tutmayacağım. Zaten detaylıca anlatmıştım. Şimdi withdraw yapacağız. Bir çekim videosu olacak demiştim zaten başında. Ne kadar sürede geldiğiyle alakalı da arkada da Binance'ı açtım ben. Size de göstereceğim arkadaşlar bunu. yedi nokta altmış bir dolarlık yine aynı şekilde bir çekim yapacağım ben. Hemen şöyle bir tıklayalım. Request diyelim. İnşallah bir hata vermez tabii ki. Bakalım ne kadar Tron'a denk geliyormuş. Tronsal değeri de yetmiş beş Tron'lukmuş. Arkadaşlar eğer Tron'un, e, şu anki değeri birazcık yüksek geliyorsa içeride bir miktar biriktirdikten sonra diyelim Tron çok düştü. E, gitti sıfır nokta dokuzu gördü. Ben oradayken almak istiyorum dediniz. Gelirsiniz çekersiniz buradan. Daha miktarı daha fazla artar. Ben bazen seksen çektim, bazen seksen beş çektim Tronsal değeri.
Şimdi çekim kanıtlı olduğu için birazcık yüksekteyken çekim yapacağım. Ben genelde seksen bandını bekleyen biriyim çünkü. Şimdi confirm diyelim arkadaşlar. Ne kadar sürede geleceğini görelim ben bu şekilde. Arkadaşlar bu arada sistemle ilgili olarak üç bin kişilik bir geniş bir yatırımcı havzasına sahip ve anlık iletişim olarak herkese ulaşımları, e, çok kısa sürede şu anlık kabul etti arkadaşlar, e, çekimi. Bakalım, e, sistemden düşmüş mü? Ve ne kadar sürede geleceğiyle alakalı olarak da bekleyelim aynı şekilde. Yani evet arkadaşlar, sistemde az önce gördüğünüz gibi şu anlık bu yatırımı yap, e, e, yatırımı yansıtmış. Hemen şöyle Binance'ımızın bildirim butonuna da bir tıklayalım. Ne zaman düşeceğiyle alakalı tam bir bilgim yok. Yani genel olarak bir iki dakika içerisinde bu düşüyor. E, ben de zamansal olarak şu an saat, e, yarımı geçmekte, sıfır sıfır otuz dörtte. Bakalım ne zaman olacağı ile ilgili tam bir bilgim yok açıkçası. Yani bir dakikada falan hep çekim geldi. Yani Gmail'e direkt düşüyor. Oradan da takip edebilirsiniz. Yani bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Şimdi inşallah güzelce bir çekim yapacağız arkadaşlar. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bir yudum su aldım. Geldim yani direkt yani düşmüş zaten. Ee, sıfır sıfır otuz dört demiştim. Burada sıfır sıfır otuz beş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakikada dediğim gibi gene geldi. Arkadaşlar sistemin ödemesinde hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Güvenilir mining sistemlerini tanıtmaya çalışıyorum. Elimde yoksa bir ton var. Yani sadece, e, kendim de emin olduğumdan, e, size tanıtıyorum. E, kendinize çok iyi bakın. E, güvenilir şekilde mining yapmaya devam ediyoruz. Allah'a emanetsiniz.